Deneyimize başlamadan önce deney düzeneğini şu şekilde kuracağız. Öncelikle SS10N el düğmesini kanal 1'e vidalamadan takıyoruz. Daha sonra out kulaklığı arka taraftaki analog out kısmına takıyoruz. Yine vidalamadan şu şekilde. Bütün kablolarımızı taktıktan sonra bilgisayarımızdan BSL Lessons'ı açıyoruz. Ve BSL Lessons'ta ders 11 olan Reaction Time'ı açıyorum. İsim veriyorum. Ve artık kalibrasyon aşamasına geçebiliriz.
Deney boyunca arkadaşımız oturur, gözleri kapalı ve rahat bir pozisyonda bulunmalıdır. Arkadaşımıza daha önce belirtmiş olduğumuz deney aşamalarına göre kulaklıktan çeşitli uyarılar gidecek ve arkadaşımız elinde bulunan düğmeye basarak bir uyarı verecektir. Deneye öncelikle kalibrasyon ile başlıyoruz. Kalibrasyonu yapabilmek için programımızın sol üst köşesinde bulunan Calibrate tuşuna basıyoruz. Ardından ekranda çıkan uyarı kutusundan OK'ye tıklıyoruz ve arkadaşımıza uyarının gitmesini sağlıyoruz. Kalibrasyon sona erdiğinde ise görmemiz gereken görüntü şu şekildedir. Kalibrasyonu yaptıktan sonra deney aşamalarına başlayabiliriz. Yukarıdaki kaydet tuşuna basıyoruz. Birinci segmentimiz, yani sözde rastlantısal aralıklarla uyarının deneye gitmiş olduğu aşamayı tamamladık. Ardından ekranda gördüğümüz bu görüntüyü elde etmişsek kaydımıza devam ediyoruz. Eğer görüntü bu şekilde değilse deneyi tekrarlamak üzere Redo'ya tekrar basıyoruz. Deneye devam ediyoruz. Deneyimizin ikinci aşaması böylelikle tamamlanmış oldu. Ardından ekrandaki bu görüntüyü elde etmişsek deneyimizin geri kalan kısmına devam ediyoruz.
Deneyimizin üçüncü aşaması olan uyarının sabit aralıklarla gitmiş olduğu aşamayı da böylelikle tamamlamış olduk. Ekrandaki görüntüyü elde etmişsek deneyimizin geri kalan kısmına devam ediyoruz. Deneyimizi böylelikle tamamlamış olduk. Şimdi analiz kısmına geçiyoruz.
Deney bittikten sonra Done tuşuna yani tamam tuşuna tıklayarak bu sayfa açılır. Sayfada şimdi ne yapmak istiyorsunuz yazan bir pencere var. Bu pencerede Analyze Current Data File yani elimizdeki verileri analiz et denilen tuşa tıklanarak OK'ye basılır. OK'ye basıldıktan sonra analizi yapabileceğimiz bir sayfa açılır. Bu sayfada reaksiyonu verdiğimiz zamanlar üst tarafta, alt tarafta ise verilerimizi içeren günlük kısmını görebiliriz. Günlük kısmında deneyin adı, deneyin kaydedildiği dosyanın adı, deneyin yapıldığı tarih ve reaksiyon zamanı verilerinin özeti gözükür. Bu verileri elimizdeki tabloya doldurarak daha sonra analizimizi gerçekleştirebiliriz. Sonuçlar kısmında size verdiğimiz verileri föyünüzdeki gerekli kısımlara doldurarak soruları cevaplayabilirsiniz.